Aslan, Kurt ve Tilki. Kocamış, işi bitmiş bir aslan. Tutturmuş derdime bir çare diye. Gel sen de kabadayıysan bir krala çare yok de. Haber gitmiş bütün hayvanlara. Onlar da hekim boldur maşallah. Dört bir yandan sökün etmiş türlü türlüsü. Bakmışlar gelenler arasında tilki yok. Sinmiş bir köşeye malın gözü. Kurtsa tersine, kralın etrafında pervane. Çıtlatıvermiş bir ara tilkinin yokluğunu krala. Hemen yaka paça getirin kafiri diye kükremiş haşmetli. Tilki gelmiş, çıkmış huzura, sin sin. Ve hemen çakmış tabii hin oğlu hin. Kimden geliyor başına bu iş? Aman sultanım demiş, korkarım yanlış anlatılmış efendimize. Niçin hemen koşup gelmediğim? Bir evliyanın türbesine gitmiştim. Sağlığınız için bir horoz adamaya. Bilginler, uzmanlar da gördüm yolda. Anlattım hepsine derdinizi. Sultanım haklı dedim tasalanmakta. Gün geçtikçe beti benzi solmakta. Meğer sıcaklıkmış bütün eksikliğiniz. İçiniz soğumuş biraz yaşlanınca. Bir kurt diri diri yüzülecek dediler. Postu yüzünüze sarılacak. Dumanı üstünde sıcak sıcak. Ne keramet varsa bunda birebirmiş beden zafiyetine. Emrederseniz bizim kurt pehlivan bu iş için biçilmiş kaftan. Kralın aklı yatmış. Hemen yüzülü vermiş kurdun postun. Kesilip biçilmiş eti budun. Aslan yutuvermiş hepsini bir anda. Postunu da geçirmiş sırtına. Dal kovuk baylar vazgeçin. Birbirinize çelme atmaktan, marifet sizin meslekte, kimsenin kuyruğuna basmaktan, kuyruk sallamakta. Fitleyen er geç fitlenir şaşmaz, dal kavuk dal kavukluğun gözünün yaşına bakmaz.